Galatasaray'ın yeni transfer çabaları tüm hızıyla devam ediyor. Çeşitli söylentiler dolaşırken, gazeteci Savaş Çorlu Galatasaray için ideal bir transferi işaret etti. Savaş Çorlu, Galatasaray'ı güçlendirmek için doğru isim olarak Nijeryalı forvet Paul Onuachu'yu önerdi. Onuachu pahalı bir oyuncu. 16 ila 17 milyon euro konuşuluyor. Eğer alınabilirse, Galatasaray hemen almalı. Bu sezon başarılı işler yaptı. Trabzonspor'un kazandığı birçok maçta öne çıkan oyuncu oldu. Fiziksel bir oyuncu. Çift forvet olarak da oynayabilir. Böyle bir oyunda yedek olma ihtimali zor görünüyor. Eğer Icardi bir yere gidiyorsa, Onuachu mükemmel bir seçim. Hiç tereddüt etmeden kabul ederim. Paul Onuachu alınırsa, kesinlikle karşı çıkmam ve birçok Galatasaray taraftarı da karşı çıkmaz, dedi Savaş Çorlu. Siz Savaş Çorlu'ya katılıyor musunuz? Paul Onuachu Galatasaray için iyi bir transfer olur mu?